Getir getir. Böyle bir araya toplayamıyoruz. Yani topluyoruz, yarım oluyor. Yani mecburen git gel yapmak zorundayız. Kimi geliyor? Hayır, kimi geliyor, kimi gidiyor. O yüzden biz şey olduk yani. Hasan. Sezon başladı şu anda. Yani kalabalık sezona çok iyi başladık. Yaklaşık 5000 kişiyle, yerli ve yabancı turistlerle 5000 kişilik bir organizasyonla başladık. Su şu anda çok güzel. Rafting için de uygun. Her yaşta da yapabilir şu anda. Böyle devam eder zaten. Bunun gibi yaklaşık 13-14 tane daha büyük organizasyonlarımız var sezon boyunca. Melen üzerinde raftingden hariç zipline var ve nehir kenarında kamp organizasyonları var. Ama çoğunlukla rafting daha gündemde. Bu gidişte sezon yaklaşık 7-8 ay daha devam eder.
Yani rafting macera
Rafting, bir tek rafting değil. Düzce çok güzel bir yer aslında. Yani rafting bitse de kamp olayı bitmez yani. Düzce'de gerçekten Düzce'ye çok rağbet var. O yüzden bitmez yani. Macera tutkunları 8 ay boyunca bu Melen'in tadını alacaklar.
Bayramı. 2 günlük festivale katıldık. Gezgin Türkiye'nin uygulamış olduğu bir festival vardı. Bu şekilde beraber kampa geldik. Rafting yapacağız. Öyle.
daha önce yaptınız mı?
Daha önce yapmadık, ilk defa. Çok eğlenceli, çok eğlenceli olduğunu söylediler. Biraz ıslanacağımızı da söylediler. Keyif alacağız. Biz çok eğlendik. 2 gününe gelmiştik. Bugün son günümüz. Yani gideceğimiz için üzülüyoruz. Herkesi bekliyorum. Çok değişik ortam. İnsanlar aile gibi kaynaşıyorlar. Unutulmuş olan komşuluk duygularını burada keşfettik. Tek uyarım sadece çevreye duyarlı olmaları. Çöplerini yerlere atmamaları. Bu şekilde.